Atakan Erdek. Sıfır dakika.
İşte sene başında takımımızın skorer Türk oyuncularının iki tanesi daha kupa başlangıcında sakatlandı. Onlardan faydalanamadık. Tam onlar dönmeye aşamasındayken takımımızın oyun kurucu pozisyonundaki işte genç oyuncusu Atakan elinde bir stres kırığı oluştu. Yani üç dört haftadır ondan yararlanamıyoruz. Aynı keza bizim için çok önemli. Çünkü bu ligde iki tane e, oynatabiliyorsunuz yabancı oyuncu. Kısa yabancı oyuncumuz e, bileğinden bir problem yaşadığı için yani hani Konya maçını da saymıyorum ben. Çünkü orayı da çok kötü oynadı yani hani bileğinde ağrı olduğunu söyleyerek. E, dört maçtır yabancısız oynuyoruz, öyle söyleyeyim. E, ve iyi takımlara karşı oynuyoruz. Ondan dolayı bir ivme kaybettik. Ama yani kötü oynayarak kaybetmedik bunu. Çok iyi oynadık ama maçın kırılma anlarını e, doğru, yani o tabii ki oyun kurucu pozisyonu çok önemli bir şey e, basketbolda. O pozisyondaki eksikliğimizi hissediyoruz o kırılma anlarında. Ama yani enerjimiz, mücadelemiz, e, savaşma gücümüz e, gayet üst düzeyde. E, ben yani iyi yolda olduğumuzu düşünüyorum. E, bu önümüzdeki iki haftadan sonra e, tam tam kadro olma e, şeklimizle beraber, yani olması oluşmasıyla beraber e, daha bunlara göre daha kolay maçlar oynayacağımız bir periyoda gireceğiz. E, orada da e, biz ivme kazanırken e, oradaki ivme kazanan takımlar birbirleriyle oynamaya başlayacaklar. Bu takımlarla oynamaya başlayacaklar. Yani dengeleneceğini düşünüyorum ligin. Öyle çok büyük bir kopma yok çünkü.
Takım son iki maçta çok iyi mücadele verdi. Fakat kazanamadık. Bu diğer haftalarda kazanamayacağımız anlamına gelmiyor. Biz çalışmalarımıza devam edeceğiz. Çalışmalara devam edince taraftarla birlikte kazanacağız bu maçları biz. Taraftarları da bekliyoruz çünkü biz beraber kuvvetli oluruz.
İdmanlara başladık. Gümbür gümbür de devam ediyoruz. Sonuçta uzun bir maraton.
E, işin sonunda tabii ki de e, en mutlu sona ulaşmak için bir temeller oluşturmaya çalışıyoruz. Bunlarda ara sıra kazalar yaşayabiliyoruz, evet. Ama işin sonunda mutlu olan taraf biz olacağımızı düşünüyorum. Gerekli bağları falan kuruyoruz. Arkadaşlık olsun, gerek saha içi, saha dışı. Hani birbirimizi sürekli yukarıya çekmeye çalışıyoruz. Böylelikle kendimize kattığımız sürece ligin sonunda son maçında galip gelerek muhtemelen üst lige çıkmış taraf olacağız diye düşünüyorum.